Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte olta makinesi nasıl yağlanır bunun hakkında bilgi vereceğim. Şu an elimde kullanmış olduğum eski bir makine, Shimano'nun makinesi A X dört bin F B. Bu makineyi ben ilk aldığım makinelerden birisi olabilir veya bir tanıdığım hediye etmişti. Yine ikinci, üçüncü makine. Bayağı kullandım avlarda. Şimdi öncelikle bunu şey yaparken nasıl yağlayacağız onu göstereceğim. Makine yağı olarak Ryobi'nin şöyle yağları var. Bunları kullanıyorum. Bunlar şeyde makinenin yanında veriyorlar. Fakat Ryobi'nin kendi makinesini aldığınızda veriyor. İp falan da veriyor Ryobi. Şöyle kalamamızı açıyoruz. Kendinize doğru çevirerek. Bakalım, aynen. Şöyle çevirdik. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şuradaki dişli, biz makineyi çevirdikçe, şimdi göstereceğim. Makineyi çevirdikçe bakın aşağı indi, yukarı çıktı. Aşağı indi, yukarı çıktı. Bunu yukarı alıyoruz. Şöyle. Yukarıdayken tutalım. Şimdi bunlar çok fark etmiyor aslında. Bu yağların birisi daha yoğun, birisi daha sıvı. Ama hiçbir fark yok yani aralarında, o kadar derece. Bu yağları normalde kullanmıyorum size göstermek için. Şimdi şöyle kapağımızı açalım. Evet, şuralara diş diş bırakacağız. Şöyle. Bu işlemi V D kırkta da yapabilirsiniz. Bir sorun olmaz. Şöyle. Ama asla çok fazla yağ sürmeyin. Ya az az sürmeniz daha olanaklı. Daha çok iyi sonuç elde edersiniz. Şimdi şöyle bir makineyi çevirmeye başlayın sonra. Birazcık. Zaten sonradan akacaktır birazcık. Normalde bu makine bu kadar dönmüyordu. Keşke en baştan gösterseydim. Evet. Şimdi birazcık daha sürelim. Bu son katman. İki katman iki katman yapıyoruz. Unutmayın, bir diş bir diş bıraksanız yeterli oluyor. Fazla kullanmıyoruz. Şöyle. Şunu kapağını kapatalım.
Son kez daha çevirdik. İyice yağını yedirdik. Bakın. Şurada asla yağ bırakmıyoruz. Bu içindeki çarkları falan kullanmaya gerek yok. Bu sadece kalama sesini, kalamadayken şu ses çıkartır yani burası. Şu ses çıkartan parça. Ya çok gerek yok. Yani bu tür makinelerde gerek yok. Bu, bu tür makineleri teknede kullanıyorum ben. Eğer denizde açıkta yaptığınız makineleri varsa kullanabilirsiniz. Şimdi örnek göstereceğim. Ters yöne çeviriyormuşum. Tam sıkmanıza gerek yok. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, ikinci yağlamamız gereken sarı olan buraya süreceğiz. Şimdi arkadaşlar burayı söküyoruz. Şöyle şurada bir vida olacaktır. Bu makinenin tabi demir olmadığı için birazcık kötü malzemeden yapmışlar. Ama makineler güzel makinelerdir. Pirinç kafa. Yani diğer makinelere göre çok daha iyi. Fakat işte dış kaplaması plastik falan. Şu an benim kendi kullandığım makinem de öyle. Şuradaki plastiği sakın kaybetmiyoruz. Bazı makinelerde olur, bazılarında olmaz. Şimdi şu şekilde çıktı. Şöyle iki parçadır. Şimdi bunun ağzını açalım. Süreceğimiz bölgeler. Şuradaki ortadaki yuvarlağı görüyoruz. Onun etrafına, içine sürmüyoruz. Burada dişler daha net gözüküyor. Bir saniye netlemesi için. Burada dişler daha net gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi dişlerin olduğu bölgeden size göstereyim. Bunu evet zaten görüyorsunuz, bu katı olan. Etrafına bir tur attırdım, fazla değil. Bunu kullanırken kağıtla vesaire yapabilirsiniz. Hemen şuradan kağıt arıyorum. Bir saniye kağıt alıp geleceğim. Evet. Küçük bir kağıt parçası aldık. Şöyle şunun ucunu iyice yuvarlak yapalım. Sertleştirelim. Şu etrafına şöyle sadece gezdireceğiz bunu. Hem eski yağ toplayacak bize. Bakın bu eski yağ. Evet. Şunu elimle sildik. Şu arka kısmına geçiyoruz şimdi. Hiç sevmediğim yağ bu yağdır. Şöyle. Şöyle.
Bunu yaymayacağım. Bu güzel oturdu çünkü bunun arası birazcık daha açıktı. Şöyle. Şimdi kapatalım etrafı yağ etmeden. Hop. Ben sağ elimi kullandığım için sağ elimi sağ ele takıyorum kolu. Evet. Şöyle buraya devam ettiriyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Devam ediyoruz. İp bir ay ip demişim. Ee, bu kapak birazcık daha düzgün olsaydı daha güzel olacaktı. Aynen. Şimdi çok daha güzel akış yapıyor şu an makine. Bu makine kaç bilyeliymiş merak ettim. Yazmıyor ama altı yedi bilyeli olması lazım. iki bilyeliymiş. İdare eder. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.